Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'ın alışverişten yepyeni muhteşem paylaşımı geldi. Ayça Ayşin Turan yeni selfiesini tak-, takipçileri için Instagram hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen videomu düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalımı destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.